Hızlıca konuyu değiştiriyoruz. Kimle buluşacağız? Tabii ki Süreyya Üzmez'le.
Bademli dil balığı tarifi için kullanacağımız malzemeleri Erkan Şef anlatacak.
Fileto dil balığı, tereyağı, sarımsak, dereotu, badem, kapari çiçeği, safran, elma sirkesi, krema, tatlandırmak için tuz ve karabiberimiz var.
Şimdi mutfağa geçip tarifini yapalım.
Dillerimizi unda hafif çevirdikten sonra dağılmaması için fritözde çok tutmadan çıkartıyoruz. Tereyağı biraz çözüldükten sonra bademlerini verip bademini biraz kavuruyoruz. Sonra sarımsağını ilave ediyorum. Sarımsak biraz patladıktan sonra bir parça elma sirkesi veriyoruz. Dilleri içine atıp kapariyi de ilave ediyoruz. Sonra kreması, safranı, tatlandırmak için baharatlarını atıyorum. Tuz veriyorum. Birazcık karabiber. Kaynadıktan sonra biraz dereotumuzu atıyoruz. Pratik, çok lezzetli dil balığı tarifi.
İngiltere'nin Dover kasabası dil balığıyla nam salmıştır. Dünyanın her yerinde Dover kasabasının dil balığı çok ünlüdür. Ama samimiyetimle ve damaklarıma güvenerek söylüyorum. Bodrum dilinin yanına yaklaşamaz lezzet olarak. Hele bir de bademlisi tam 5-5.
Vallahi bugün mavi mavi ikiniz çok uyumluydunuz. Çok şıktınız, çok yakışmış efendim.
Aa. Deniz yeşil yakışmış mı?
<laughs> Teşekkür.
Çok yakışmış.
Dolar.